Çin yeni dünya düzeninde küresel hegemonya kapsamında oluşturduğu ve kazan kazan politikasıyla devam ettirdiği diplomasi atağı konusunda ne diyebilirsiniz?
Diğer yeni katılan ülkelerle dokunuyor.
Türkiye de bunun içinde mi hocam? Türkiye.
E, Türkiye şu an gizli bir ittifak gibi geliyor bana hani bu konu içerisinde.
Evet. Çok doğru bir tabir.
Evet. Şu soruyu aklımıza gelir. Neler oluyor? Neler oluyor? Artık dünya hiçbir zaman eskisi gibi olmayacak.
Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Çok çok önemli bir video analizde sevgili akademisyen yazar Doğan Akdeniz hocamızla birlikteyiz. Özellikle ilk bölümde Yunanistan'ın İnyakos tatbikatında Türkiye'yi hedef alan skandal özellikle görüntülerini ve olayları konuşmuştuk. Şimdi ise yine Doğan hocamın aynı zamanda uzmanlık alanı olduğu Çin'in dünya üzerinde küresel anlamda yürüttüğü diplomasi trafiğini ve o siyaseti konuşacağız. Ve bununla beraber Doğan hocamın yine daha önce uyardığı özellikle Çin İran'ı Orta Doğu'da bu anlamda görevlendirdi. İran üzerinden diplomasi yürütüyor Amerika'ya karşı diye söylemişti, uyarmıştı. Doğan hocamın o uyarısından izleyebilirsiniz o videoyu bu arada. O uyarısındaki şeyler, o söylemler şimdi gerçekleşmeye başladı. Bir yandan Irak ziyareti, bir yandan Suudi Arabistan'la iyi ilişkiler, bir yandan Birleşik Arap Emirlikleri'yle iyi ilişkiler İran üzerinden. Yine İran üzerinden bakıyoruz efendim. on iki yıl sonra herhalde ilk defa Suriye'ye İbrahim Reisi ziyarette bulunacak. İran Cumhurbaşkanı Reisi ziyarette bulunacak. Yani birçok İran şu anda Orta Doğu'da özellikle Çin vazifeli olarak büyük politika diplomasi yürütüyor ki bu çok önemli. Türkiye'yi de bu anlamda içine alacak, Avrasya'yı, Asya'yı içine alacak büyük gelişmeler yaşanabilir. O yüzden gelecek dönemde özellikle Asya ve Avrasya'nın yükselişini görürken Doğan Hocam'ın dediği gibi Çin'in de bu anlamda yükselişini, Amerika'nın da yavaş yavaş artık gücünü yitireceğini herhalde bu bölgede göreceğiz gibi geliyor. Çünkü gelişmeler onu gösteriyor. Hocam hiç vakit kaybetmeden şu sorudan başlamak istiyorum. Çin yeni dünya düzeninde küresel hegemonya kapsamında oluşturduğu ve kazan kazan politikasıyla devam ettirdiği diplomasi atağı konusunda ne diyebilirsiniz?
Biz bunu yeni dünya düzeninde Çin'in modern diplomasi trafiği olarak da yorumlamıştık bir önceki konuşmamızda, biliyorsun Koray Hocam hatırlarsan.
Evet.
Ve özellikle Orta Asya'da İran'a önemli bir rol biçildi burada. Özellikle Çin'in öngördüğü ve İran da bunu çok iyi bir şekilde kullanıyor, inan değerlendiriyor ki işte Irak lideriyle olan görüşme zaten öncesinde ve daha sonra Suriye'yi de işin içine tekrar katma isteği, Arap Birliği'ne alınması yönelik toplantılar yapılması ve Suriye'nin hakikaten artık bu Batı hegemonyasından sadece Suriye nezdinde değil tabii ki ama genel anlamda bu yeni dünya düzeninde özellikle Doğu'ya karşı bu Batı'nın gösterdiği hegemonyadan uzak tutulmasına yönelik birçok proje var.
İnanılmaz, inanılmaz.
Bu projelerin hayata geçirilmesi ilişkinde böyle ilmek ilmek Çin, İran, Rusya ve daha doğrusu diğer yeni katılan ülkelerle dokunuyor.
Türkiye de bunun içinde mi hocam? Türkiye.
E, Türkiye şu an gizli bir ittifak gibi geliyor bana hani bu konu içerisinde.
Evet. Çok doğru bir tabir.
Evet, gizli ittifak gibi. Çünkü sonuç itibariyle bizim menfaatimiz neye, neyle ilgiliyse, bizim menfaatimizi hangi oluşum sağlıyorsa biz o oluşum içerisinde oluruz tabii.
Bir denge politikası devam ediyor herhalde.
Bir denge politikası tabii ki.
Hmm.
Sonuçta bu her ülke için geçerli.
Doğru.
Sadece bizim için geçerli olan bir durum değil ama hakikaten Batı ülkelerinin dayatmaya çalıştıkları o hegemonyanın kırılmaya başladığı, kırıldığı, hatta kırıldığı bir dönemden geçiyoruz. Yani artık dünya hiçbir zaman eskisi gibi olmayacak. Yani her anlamda.
Hmm.
Her anlamda eskisi gibi olmayacak çünkü bambaşka.
Bu gücün doğuya kayması olarak da algılayabilir miyiz hocam?
Yani bence Doğu'nun gücü dengelemesi ya da kendi gücünün farkında olması olarak değerlendiriyorum ben bunu.
Hmm. Bravo, çok güzel bir terim. Yani çok güzel bir terim. Hatta Irak gezisinde de reisi herhalde Amerika'ya karşı da söylemler geliştirdi.
Evet, hatta Irak'ta özellikle Irak ve İran liderinin bir araya geldiği görüşmede en önemli ortaya çıkan konu şuydu. Irak'ta tek bir Amerikalı kalmasın görüşü çıktı bu toplantı.
Çok önemli hocam.
Hakikaten çok önemli. Yani bambaşka bir burada bir nasıl bir uyanış var sanki. Yani bambaşka bir düşünce var.
Hmm.
Tehlikenin nasıl, tehlikenin nereden geldiğine ilişkin bir ortak bir fikir var. Yani sonuç itibariyle her ülke kendi özgürlüğünü düşünmek zorunda. <laughs> Bu suç olmasa gerek değil mi?
<laughs> Yani, yani muhakkak.
Yani bakıldığı zaman hiç kimse kendi ülkesini bir başkasının, değil mi, çıkarları doğrultusunda yürütülmesine asla izin vermemeli zaten. Vermeyecektir de açıkçası.
Ya bu anlamda İran'ın bu politikaları sanki devam edecek gibi hocam. Suriye'ye on iki yıl aradan sonra ilk defa değil mi? Yani bir gezi planlanıyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Reisi Esad'la görüşebilir. Ya biz de görüşmeliyiz.
Evet.
Çok geç kaldık herhalde. Bilmiyorum bu konuda ne dersiniz ama hocam.
Kesinlikle ya komşu, yani kim olursa olsun tabii ki bize karşı bir saldırı, bir art niyet olmadığı müddetçe e, toprak bütünlüğümüze, misak-ı millimize, menfaatimiz gereği, karşılıklı menfaat gereği diyelim biz buna.
Neden yani? Tabii. Menfaatimiz gereği, devletin menfaati gereği. Aynen öyle, aynen öyle.
Yani komşularımızla biz hep iyi geçinmekten yanayız. Yani bu kimseden korktuğumuz, çekindiğimiz için değil. Zaten hani gerektiği zaman her zaman gereğini yapabilecek bir potansiyelimiz var ama ya komşuluk ilişkileri güzel olması, hani atasözlerimiz var ya, hani komşunun külüne bile birbirine muhtaçtır, külüne bile muhtaçtır.
Evet. Komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Yani iyi ilişkiler içerisinde olmak, karşılıklı birbirimize destek olmanın ne gibi zararı olabilir? Olmaz. Ama bugüne kadar böyle mi oldu? Olmadı. Ama bugünden sonra böyle olmalı mı? Olmamalı. İyi ilişkiler kurabilmeli miyiz? Kurabiliriz. İran'la ilgili mesela Hindistan Ulusal Güvenlik Konseyi temsilcisiyle bir İran liderinin bir görüşmesi var, bir toplantısı var.
Hı.
Burada hakikaten çok önemli bir görüşmedir bu. Hindistan'ı da buradaki özellikle Hindistan'la ekonomik işbirliği yapma düşüncesi var İran'ın.
Nedir hocam? Hmm.
Bu önemli. Hatta bunun içerisine Şangay İşbirliği Örgütü ve BRICS ülkelerine dahil etme, yani onların da gücünden yararlanarak bölgede daha geniş bir ekonomik özgürlük, asgari özgürlük.
O zaman Asya B R I C S'i ve Şangay İşbirliği Örgütü'nü artık sahaya sürüyor gibi.
Tabii tabii o güçten de bu ülkelerin de yararlanması adına çok önemli adımlar atılıyor.
Hmm, bu önemli.
Bu görüşmeler de buna işaret hakikaten bakıldığı zaman. BRICS ülkeleri Şangay İşbirliği Örgütü deyip geçmeyelim. Çok önemli bir güç ki Şangay İşbirliği Örgütü de Batı'ya karşı özellikle bir düşünce içerisine girdi ki bununla ilgili Deniz Kuvvetleri Şangay İşbirliği Örgütü'nün ortak bir tatbikat düzenleyecekler.
Evet.
Bu da önemli bir mesaj niteliği taşıyor.
Askeri olarak da genişliyor yani.
Evet, askeri olarak da böyle bir birliktelik var. Bunlar çok önemli.
Türkiye'de gözlemci olarak katılmıştı geçenlerde Özbekistan'daki toplantıya.
Evet. Ya burnumuzun dibindeki tatbikatlarda maalesef yer alamıyoruz ama evet başka <laughs> tatbikatlarda yer alıyoruz.
Başka tatbikatlarda tabii yani sözde
Değerimizi, kıymetimizi bilene her zaman bizim de kapımız açık.
evet, sözde NATO ülkesiyiz ama NATO burnumuzun dibinde tatbikat yapıyor Midilli'de ama Türkiye yok. Nasıl bir NATO ülkeliyse bu, onun da sorgulanması lazım. Peki hocam tam da bu noktada BRICS ülkeleri özellikle dediniz. BRICS ülkeleri kimler hocam? Bilmeyenler için.
BRICS bu baş harflerinden oluşuyor. İşte Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika'dan oluşuyor bu ülkeler, BRICS ülkeleri.
Evet. Hmm, evet.
Kendi ekonomilerini, birbirinin ekonomilerini desteklemek için bir ekonomik beraberlik, bütünlük anlamına geliyor bu ülkeler arasında.
Hı hı.
Hakikaten ön- önemli bir organizasyon, önemli bir oluşum.
Kesinlikle.
Tabii ki buna Şangay İşbirliği Örgütü'nde de bölgesel güç anlamında katılmasını düşündüğümüz zaman, İran'ın Hindistan'la olan temasını düşündüğümüz zaman ekonomik işbirliği, yani şu soruyu aklımıza geliyor. Neler oluyor? Neler oluyor?
Amerika tutuştu.
Evet, mesela Amerika ile ilgili de tam onu söyleyecektim Koraycığım.
Doların hegemonyasının yıkılmasıyla alakalı bir şey olabilir mi hocam?
Evet, Hindistan en önemli bankalarından bir tanesinin C E O'su, yani doların dünyadaki gücü karşısında başka bir para birimini de öne sürmek gerektiğini söyledi e, dolar karşısında. Hakikaten çok önemli. Bunu destekleyen başka bir gelişme daha var. İran'la Suudi Arabistan liderleri bir araya geldiği zaman da kendi para birimleri üzerinden ticaret yapılmasına yönelik bir anlaşmaya varıldı.
Evet. İşte bu çok önemli hocam. Yani bunu yıllardır söylediğimiz husus. İşte doların hegemonyası böyle yıkılır. Dolar üzerinden değil.
Tümen ve Riyad, evet, para birimi üzerinden kendi ticaretlerini yapacaklar.
Evet.
Hakikaten bu çok.
Riyal, tümen ve riyal üzerinden gerçek müthiş bir şey hocam.
Evet, evet, evet.
Bak bunların olması lazım. Biz yanlış hatırlamıyorsam Türkiye kendi para birimi üzerinden İran'la tümen ve Türk lirası üzerinden zaten böyle bir anlaşmaları vardı. Rusya ile İran arasında da var. Sanki Rusya ile Türkiye arasında da oluyor gibi. Ki Rusya zaten şimdi gaz satarken bile Avrupa'ya kendi para birimi üzerinden, özellikle Rus rublesinden bunu alınması konusunda söyleniyor. E bunların hepsi doların hegemonyasını yıkar derecede herhalde, değil mi hocam?
Yani her ülkenin kendi para birimine sahip çıkması bir başka para birimini yıkmak anlamı taşımıyor. Ama evet, rezerv para anlamında dolar dünyada en fazla rezerve sahip para birimi olduğu için hakimiyeti çok fazla.
Rezerv para örgütü ya. Hı. Hı.
Bu hakimiyet de maalesef kendi ülkelerimizin, yani özellikle kendi ülkemizde olmak üzere ne yazık ki para birimlerimizin değer kaybına neden oluyor.
Evet. Evet.
Yani kendi para birimimiz üzerinden ticaret yapamak ne demek? Hakikaten bu çok kabul edilebilir bir şey değil. Ya Türk liramızla biz ticaret yaparsak Türk liramız değer kaybetmeyecek. Değer kazanacak.
Evet. Değer kazanacak. Daha iyi olacak.
Dünya üzerinde işlem görecek.
Bravo.
Çok önemli.
E doların da hegemonyasının sarsılması Amerika'nın bitişi demek hocam.
Ama ama Koray Hocam gidişat bunu gösteriyor. Bakın yani Çin'in başlattığı bu modern diplomasi trafiği üzerinden İran'ın Orta Asya üzerinden hüküm sürmeye çalıştığı bu ikili ilişkiler üzerinden, Orta Doğu üzerinden ikili ilişkiler üzerinden de bu çabayı devam ettirdiği bir ortamda gelişmelere bakar mısınız?
He. Heh. Orta Doğu.
İki ülke kendi arasında ticaret yapacak. Hindistan işin içine giriyor. Şangay İşbirliği Örgütü işin içerisine giriyor. BRICS ülkeleri dahil oluyor. Yani burada Apayrı bir güç oluyor ve güç dengesi sağlanmış oluyor. Yani bir kez daha söylüyorum, hiçbir şey özellikle Batı ülkeleri için artık önceki gibi olmayacak, olmayabilir, olmayacak bence ki bu gelişmeler de bunu gösteriyor.
Hocam çok önemli söylemlerde bulundunuz. Özellikle benim anladığım kadarıyla ki ve söylediğim, ben de zaman zaman söylüyorum. Yeni dünya düzeni Asya'dan kuruluyor, Avrasya'dan kuruluyor. Biz Türkiye olarak işte tam da bu noktada hocam bunu potansiyele çevirebiliriz değil mi?
Kesinlikle zaten bu gelişmelerin tam merkezinde, siklet merkezinde biz varız.
Evet.
Biz de bundan tabii ki buradaki akıllıcı bir politikayla ki böyle hareket edeceğimizi ben düşünüyorum. Hakikaten buradan kazançlı, büyük kazanımlarla çıkacağız. Biz de çıkacağız. Çok önemli gelişmeler yaşayacağız.
Evet. İnşallah hocam gelecek dönemde bu Çin politikası ve İran'ın yaptığı hususlarla alakalı size daha çok başvuracağız. Çin'le alakalı araştırmalarınızı zaten biliyorum. Bununla alakalı Doğan Hocam'ın özellikle Önce Vatan Gazetesi'nde yazdığı köşe yazıları var. Her hafta Önce Vatan Gazetesi'nde çok önemli köşe yazıları var. O yüzden bu köşe yazılarınızı da ben zaman zaman göz atıyorum. Özellikle Asya ile alakalı, Çin'le alakalı, yeni dünya düzeniyle alakalı yazdığı yazılar gerçekten çok çok önemli, kıymetli. Bunu da tavsiye ediyorum size. Bunu da söyleyelim. İnşallah Doğan Hocam böyle gelişmeler oldukça biz sizi ağırlamak isteriz, devam etmek isteriz.
Her zaman. Keyifle.
Çünkü dış politikadaki özellikle bu Asya politikalarına hakimliğiniz, Çin politikalarına, yeni dünya düzenine hakimliğiniz çok önemli. Dediğiniz gibi ben de aynı şekilde düşünüyorum. Yeni dünya düzeni Asya'dan ve Avrasya'dan doğuyor. Özellikle bunu görmemiz lazım. Türkiye'nin bu noktadaki potansiyeli gerçekten de söylediğiniz gibi tartışılmaz, çok büyük, değerli ve önemli. Bunu da söyleyelim. Sevgili dostlar, aynı zamanda yine kameramanımız Emre Kundakçıoğlu'na buradan çok teşekkür ediyoruz. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyor. Kamera arkasında çok çok önemli işlere imza atıyor. Aynı şekilde montajdaki arkadaşlar çok büyük emekleri var. Onlara da buradan selam gönderiyoruz. İnşallah bir dahaki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.